Merhaba arkadaşlar. Sen de merhaba de.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün Furkan'la ne oynayacağız Furkan? Dart.
Dart.
Bakın Furkan'la annesi bugün alışveriş yapmışlar.
Bu çok pahalı. Bu, bu çok pahalı.
Çok mu pahalı? Bir açalım bakalım nasıl bir şeymiş görelim.
E bunu nasıl yapacağız acaba?
Şimdi bunu duvara monte edeceğiz.
Tamam.
Ondan sonra dartlarımızla, oklarımızla hedefi vurmaya çalışacağız. Ama bu tabii ki küçük çocuklar için tehlikeli olduğu için oklarımızın ucu sivri değil arkadaşlar.
Küçük çocuklar mı?
Bakın mıknatıslı. Şu şekilde.
Mıknatıslı.
Bakın.
Bak nasıl çarpıyor.
Çocuklar için bu tehlikeli olduğu için bizim oklarımızın ucu sivri değil, mıknatıslı. Biz bu şekilde yarışacağız Furkan'la. Şimdi bakalım kim kazanacak.
Bakalım kim kazanır öyle yapacağız.
Tamam, hadi bakalım. Hadi Furkan bir dene bakalım. Bak nasıl atıyoruz? Bak şuradan şöyle tutuyoruz. Bak bak. Şu şekilde bak bak. Ben de atamadım ya. Bir daha at bakalım.
Bir, iki, Anam.
Hadi bakalım Furkan bir daha dene.
Olmadı.
Olmadı. Al şunu mavi. At Furkan. Biraz yukarı at oğlum.
Anam. Hı?
Biraz
Anam.
az kaldı. Hadi bakalım.
Az kalan öyle oldu.
Az kaldı. Hadi biraz hızlı at.
Hadi hadi.
Dur. Anam.
Oo, tutacaktı. Vurdun ama yapışmadı. Hadi bir daha dene.
Dur bir daha. Dur. Görürsün şimdi. Bir, iki. Anam.
Olmadı ya. Bir daha at hadi.
Dur şimdi mavi. Ay dur ki arkadaşlar.
At.
Al. Al.
Tamam.
Aferin.
Furkan yapıştı. Şimdi öbürünü at oğlum.
Sarıya mı?
Hı-hı.
Dur şöyle. Al sana.
Hadi o da yapıştı. Kırmızı kaldı.
Şükür. Al sana.
Aferin Furkan'a.
Aferin. O da yapıştı.
A-
<laughs>
Furkan altıya geldi.
altıya geldi.
Birisi ikiye geldi. Birisi dörde geldi. Birisi de altıya geldi. En son kırmızı altıya geldi. Şimdi bir de ben atayım Furkan bakalım. Bak. ikiye geldi. Bakalım on numaraya yaklaşabilecek miyiz? Tutmadı. Furkan getir şunu ya. Al da gel bir sarıyı bir getir bakalım.
Ne? Bak göstereyim mi?
Bak dur. At bakalım bir de sen at.
Dur bak. Al sana.
Olmadı. Tekrar at. Oo, ben altıyı yakaladım. altıya geldi. Hadi bakalım sen kaça atacaksın. Olmadı. Bir daha at.
Dur şöyle biraz olsa.
Aferin Furkan. Benim okullar üst üste oldular. Aynı oldular.